Kocaeli Büyükşehir Belediyesi Kocaeli'nin tam elli yıllık hayalini gerçekleştirdi. Gördüğünüz gibi arkamızda teleferik kabinleri var ve Derbent'ten başlayan yolculuk Kuzuyayla'da son buluyor. İzmit Körfezi ve Sapanca Gölü'nü izleyerek ulaşacağımız Kartepe Kuzu Yayla'yı gördüğünüz gibi şu an sizlere gösteriyoruz. Kartepe Teleferiği üç yüz otuz bir metre rakımdan başlayıp bin dört yüz yirmi bir metreye çıkacak. Yolculuk sırasında kabinde muhteşem bir manzara karşımıza çıkıyor. Teleferik hattı dört bin altı yüz doksan beş metre uzunluğunda. Kabinlerse en fazla on kişilik. Kocaeli'nin tam elli yıl bekledikleri teleferik hayali gerçek oldu. Siz de şu an teleferiktesiniz ve Kuzu Yayla'ya doğru çıkıyoruz. Neler söyleyeceksiniz? Nasıl buldunuz?
Yani çok eğlenceli. Karamürsel'den geliyorum. Yani iki üç kere teleferiğe bindim ama gerçekten manzara çok güzel.
Evet, aslında çok da güvenilir değil mi? İnsanlar hiç korkmadan seyahat edebiliyor.
Evet, daha önce bindiklerimde çok korkmuştum ama şu anda gayet eğlenceli.
Evet, benim de dikkatimi yeşil siyah kabinler çekti. Renkler çok güzel değil mi?
Evet. Evet, çok güzel. Doğayla çok uyumlu olmuş.
Evet, yaklaşık yirmi dakika süren yolculuğumuz Kuzu Yayla'da sona erdi. elli yıllık bir hayaldi. Siz de teleferikle Kuzu Yayla'ya çıktınız. Nasıl buldunuz?
Ben ilk defa biniyorum burada e, Kocaeli'nde. Güzel, çok modern, çok e, muazzam bir alanı kapsıyor. O hoşuma gitti. E, çok rahat, çok sallanmadan çıktık. Muazzam bir e, olay, güzel.
Manzara nasıl?
Şahane. İlk defa bu kadar genişlikte gördüm. İlk defa bakamadım. Daha önceleri bakamadım. Sonradan <laughs> şöyle şöyle ama e, güzel, şahane.
Teşekkür ediyoruz.
Tavsiye ederim çünkü gerçekten çok geniş açıdan görüyorsun.
Derbent'teki yolculuk Kuzu Yayla'da son buldu. Şu an Kuzu Yayla'dayız. Neler söyleyeceksiniz? Yolculuk nasıldı? Teleferik nasıl?
Muhteşemdi. Hakikaten çok büyük keyifle geliyorum. Hem çoluk çocuğumu, hem misafirlerimi, hem dostlarımı buraya getirmek bana ayrı büyük mutluluk veriyor. Onların da buraya geldiğinde o mutlulukları gözünde görmeli, görmem apayrı bir mutluluk veriyor. Ee, teleferikle çıkarken o yeşilliği, o tabiatı, o Rabbimin yarattığı güzellikleri görmek, bir yandan Marmara Denizi'ni, Körfez'i görmek, diğer taraftan e, Sapanca Gölü'nü görmek hakikaten e, her zaman ben şükrediyordum Kocaeli'de yaşadığıma ve Kartepe'de yaşadığıma.
Evet.
E, altı yıl Van'da kaldım, dört yıl Batman'da kaldım. E, hakikaten buraları çok ayrı bir seviyorum. Kartepe çok muhteşem. Bu güzelliği herkesin görmesini, tatmasını arzu ediyorum. Ve bu güzelliği de, güzelliğin mimarı da e, Doçent Doktor Tahir Büyükakın başkanıma çok teşekkür ediyorum.
Kartepe turizmi e, hak ettiği yerde değil, daha iyi yerde olabilir. E, Kuzu Yayla'da güzel bir tesis yapılmış. Bu tesisler daha da zenginleştirilecektir. O konuda da gayretleri oldukları, olduğunu biliyorum. E, İstanbul'da olsun, e, farklı yerlerde betonların arasına sıkışmış herkesin gelip Kartepe'deki bu muhteşemliği görmesini tavsiye ediyorum. Sizlere de teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür.
E, teleferik çok eğlenceliydi. Yukarı yukarı doğru gelirken o manzara çok eğlenceli buldum. E, aşağı aşağı yükseklik, orada aşağıda ne olup bittiğini gözlemlemek falan. Onlar çok güzeldi.
Korktun mu?
Yok.
Nasıl bir heyecan, nasıl bir macera?
Yani yukarı doğru çıkıyorsunuz. E, birkaç yer, kısa da sürmüyor.
Evet.
Bir sürü manzarayı, bir sürü alandan görebiliyorsunuz. O yüzden çok güzeldi.
Eğlenceli buldun mu?
Evet.
Peki buranın havası nasıl? Aşağıda başka, burada başka. Yani Kocaeli'yi farklı yerlerden görüyoruz değil mi?
Evet. Burada hele hele yuk- en yukarıdan bakınca herkes ayaklarımızın altında gibi. Çok güzeldi.
Teleferikle e, Derbent'ten Kuzu Yayla'ya çıktınız. Teleferik nasıl, nasıl bir atmosfer var, nasıl bir heyecan yaşadınız?
<laughs> Onu e, belki de en son soracağınız kişilerdenim. Çünkü e, yükseklik korkum var. E, daha önce şeyde ciddi korku yaşamıştım Bursa'da.
Hı hı.
E, Bursa te, Uludağ teleferikte. E, ama buradaki e, o kadar sert bir çıkış olmadığı için biraz daha rahat ve keyifli bir e, seyahat oldu. Kesinlikle e, böyle bir şeye e, ihtiyaç e, var. Daha yeni ama e, buraya insanların daha fazla gelebileceği, dikkatini çekeceği, herkese hitap edecek yatırımlar e, olması herhalde ilgiyi biraz daha arttırır gibi gözüküyor.
Hı hı. Teleferik yolculuğunuz nasıl geçti? Teleferik nasıl buldunuz?
Bu ikinci kez binişimiz e, çok güzeldi. Manzara da çok güzel ve e, kilometre olarak da yani ben bu kadar uzun olacağını düşünmemiştim. İlk bindiğimizde bayağı bir şaşırmıştım. E, manzara falan çok güzel, orman harika zaten. E, bir tarafta Marmara'nın ucu görünüyor, bir tarafta e, Sapanca manzarası, Sapanca Gölü'nün tümünü görüyorsunuz.
Evet.
O anlamda çok beğendim.